Evet arkadaşlar, e, videoyu iki part olarak yapayım dedim. Uzun sürdü bayağı. Bir de ani bir kesintiye gittik. E, bir saniye. Tri, ikinci tripodumuz ufak bir kesintiye uğradı. Tamamdır. Şu an nasıl? Bu arada e, aynı ekip devam ediyoruz. İki kişi <laughs> açılımı devam ettiriyoruz.
Tekrardan merhaba arkadaşlar. Ee, bir ara verdik videoya. Tek yeniden başladık ikinci kısım.
Evet. E, base set.
Şimdi heyecan daha da artacak şu an.
Valla e, güzel kartları sona bıraktık, öyle söyleyeyim.
Aynen aynen. En böyle e, ultra rare kartlar sonra. Artı bir de üç beş tane ufak sürpriz daha var kutuda.
Full Hell, e, Full Hell'i koyuyoruz base setten. Evet. Pokemon. Hangi Pokemon? Evet, Pikachu. Bundan bir tane daha vardı. İkiledik Pikachu'ları. Çok güzel. Bu da Sun and Moon.
Bakayım bir.
Sun and Moon iki bin on yedi. Evet. Bir... Oo, Spinarak.
Ha, aynı kartmış.
Aynen. Spinarak çıktı bir tane de.
Aynı kartmış. İki tane koymuşum demek.
Neo, Neo Discovery'ydi değil mi bu e, dürbün şeklinde olan simge? Genesis miydi? Karıştırıyorum hep. Discovery'ydi. Discovery. Genesis yıldızdı.
Yıldız, yıldız olan Genesis, e, dürbünlü olan Discovery.
Discovery çok güzel ya. Bu da Spinarak. Ya bu şeylerini çok seviyorum ya. Bu Neo'ların tasarımları çok sade, böyle çok güzel. Şöyle senin de görebileceğin şekilde.
Bakayım, evet, bu da Discovery.
Oo, Golduck. Bu şey Golduck hem de. X serisi Golduck. Çok güzelmiş yalnız bu Golduck'ın görünüş.
Kafasından ışın falan mı fırlatıyordu yanlış hatırlamıyorsam?
Yok, böyle bir denizin altında böyle bir atak yapar gibi bir duruşu var. Şöyle çok güzel.
Aa, evet. Bu da, bu da E X serisinden.
Çok güzelmiş. Gotil, e, Gothitelle. Bu da reverse holo çok güzel.
Gochi Go. Ben okuyamıyorum o Gochisi adam. Gochisi demiyor.
Go, Gotitelle <laughs> diye şey oluyor Türkçe şeyi.
Türkçe kötü oluyor tabii ki.
<laughs>
Yani sen ne Gochisi ve adamsın desem kim daha mı küfür ediyor zanneder.
Aynen. Vallahi e, reverse çok güzel ama.
<laughs> Ya da mesela e, Braxiş bu işte mesela.
Bak reverse holo'su da çok güzel.
Evet, bu da Sun and Moon herhalde ya.
Aynen, Sun and Moon. Evet, Cotton. Fairy type. Bu arada reverse oldu. Şurada Fairy'si çok güzel bir parlıyor ya. Hani sana da göstereyim.
Aa, F güzel parlamış hakikaten. Bu da Cottonee.
Aynen. Şimdi Arcanine. Evet, bu da X serisi bir Arcanine. En asil duran Arcanine'lardan biri. Bu arada şunu fark ettin mi? Bu Arcanine ne G X olarak ne V kart olarak artık basılmıyor yani.
Vallahi öyle ya. Şimdi evlat yaptılar en sağlam ateş Pokemon'larından bu.
Niye basılmıyor? Aynen öyle. Hani çok da güzel bir Pokemon.
Bu şey zaman da çok sağlam bir karttı ya bu e, base set döneminde.
Evet, e, Elesa diye bir kart. E, iki bin on üç yılında yalnız bu kart Reverse Holo. Reverse'ü böyle çok zor gözüküyor. Böyle simli, yıldızlı parlıyor.
Ee, şey Radiant Collection.
Red, aynen aynen Radiant Collection ama Generations'ın Radiant Collection'ı mı yoksa Legendary Treasures mı?
Yok şey e, Legendary Treasures var.
Hı, aynen.
Black and White'ın sonuncusu onu Radiant Collection.
Aynen aynen onun doğru.
Yani e, üstünde böyle değişik bir parlama var.
Yalnız
Reverse de değil çünkü fotoğrafın üstünde de var o parlama.
sleeve'li kartlara geldik. Bunlar e, rare kartlar belli. Holo kartlar.
E, onları zaten özel olarak sleeve'e koydum ben. Tam sleeve'leri en üstte koymuşum anlaşılan.
Evet. O Victory Piece Black and White Holo. Çok güzel bu kart.
Ha doğru, iki tane şey var Black and White'da Trainer. Ultra Rare'leri.
Çok güzel. Bayağı güzel parlıyor ya.
Ben o tarz kartlara hastayım ya. Çok güzel parlıyor yani. Acayip parlıyor yani böyle karanlıkta falan ışık tutsam böyle fosfor gibi parlar hani yansıtır.
Victory Piece. Peki bu Victory Piece'in hikayesi ne peki? Ben bunu hiç...
Ya Victini ile alakalı bir özel, Victini'nin özel bir şeyi var.
Ha, Victini.
Gücü de e, filmde bahsediyordu da kaç sene evvel izlemiştim, hatırlamıyorum şu anda.
Doğru. Aç.
Yani Victini'nin kendisiyle alakalı bir özelliktir o.
Açıklamasında da öyle yazıyor. Eğer diyor Victini X'e diyor bu kart takılıysa diyor e, herhangi bir işte kullan enerji e, herhangi bir Victini atağını kullanabiliyorsunuz diyor. Buna enerji işte şey yaparak, ekleyerek.
Hı hı.
Evet. Dowsing Machine. Yalnız bu Dowsing Machine oyunlarda çok aşırı işe yarayan bir kart. Holo. Black and White'ın.
Evet. O da trailer kart.
Çok işe yarıyor. Ben hatırlıyorum online Pokemon e, T C G Online oynarken bu kart için neler neler veriyorlardı yani online olarak. Çünkü oyunda çok işe yarıyor. Çünkü iki kart diyor elinden çıkar diyor. E, herhangi bir trainer kartı diyor discard pile'dan eline al diyor. Eğer iki tane kart çıkarırsan.
Aslında bu kartların arkasında bir e, kod olsa direkt bu kartı soksan online'a süper olur aslında.
Aynen. Bu kart çok iyi bir kart yani. İki tane kart çıkarıyorsun. Discard pile'dan yani kullandığın kartların olan şeyden oradan istediğin bir trainer kartı alabiliyorsun. Supporter kart da değil. İstediğin trainer alabiliyorsun. Çok iyi yani. Şöyle. Çok iyi bir özellik. Evet, geldik bu e, Platinum şeyli temalı şeylere.
Oo, bir Machamp Holo'muz var. Machamp Holo çok güzel.
Beckham X'ye veya Sun and Moon olmalı ya hatırladığım kadarıyla.
Bakayım bir saniye. Sun and Moon. Evet, Sun and Moon'dan çok güzel bir kart.
Sun and Moon olmalı.
Sun and Moon'dan Machamp çok güzel bir Machamp.
Çabuk.
Bu arada geçtiğimiz günlerde de eş e, Lucario, Mega Lucario'su Machamp'la. Gigantamax Machamp'la kapıştı.
O bayağı geçmiş.
Bir bir ay oldu.
Ee, bir buçuk ay mı ne oldu o bölüm üstünden geçeli?
Oldu.
O en epik bölümüydü Journey'sin ya.
Gerçekten çok efsanevi. Ve son kart.
Yani Journey'si hala e, e, takip etmemizin yegane sebebi o. E, World Championship maçları.
Evet.
Yoksa pek artık keyif almamaya başlamıştım beraber.
Son kart. Son son kartımızı açıyorum. Son kartımızı açıyorum. Evet. Nidoking Holo Base Set. Çok da güzel. Süper bir kart.
Evet, beş. Bir tane de holo ekledim beş sette.
Çok vallahi güzel bir holoymuş ya. Bayağı Nidoking.
<laughs> Evet, aynen aynen. Ya şöyle düşündüm. Ee, birçok setten olsun. Hani karışık lot ya.
Aynen aynen.
Birçok setten reverse, işte holo, ultra holo falan.
Aynen çok güzelmiş ya. Hani
Sword and Shield'ı da işte booster olarak koydum içine.
güzelmiş ama bayağı ya. Bu arada evet, Nidoking'imizi hemen şöyle kenara koyalım. Stickerlar var. Çok güzel stickerlar. Bu stickerlar senin meşhur ya. <laughs> Vallahi çok güzel ya. Böyle göstereyim. İlk bir Machop sticker'ım var. Po- Pokemon e, Nintendo lisanslı, onu göstereyim şöyle bir. Sonra da sonra da
O to- figürlerin yanında verilen bir şey. Toys R Us'tan bir ara ben figür almıştım bayağı. Toys R Us vardı biliyorsun. Zamanında battı adamlar sonra.
<laughs> Toys R Us, evet, sahte Pokemon kartı satıyordu. <laughs>
Ee,
Biraz da kötü şey yaptık ama zaten battılar yani, artık çok bir şey kalmadı. <laughs> Kötü reklam yaptık.
battılar. Toys Shop mu ne oldu sonunda onun adı ya? Toys Shop başka mı yoksa Toys R Us'ın devamı mı?
Öyle bir şey oldu.
Tam şu an bilemiyorum.
Bu ha- senin bu bana yolladığın hangi marka şey diyor ha, Artbox Stickers. Bu stickerlar da çok güzel.
Bu farklı bir şey.
Mesela şu an
Ee, ha?
Team Rocket balonu falan var. Çok güzelmiş ya. Mia balonu var.
Bunlar şey işte ilk dönem çıkan stickerlardan bu.
Sidra.
Ee,
Allah öyle.
ta, bizim ta, e, Cips'ten taso çıkardığımız zaman çıkan stickerlardan.
Machoke, Pidgeotto, Şans Sandshrew, Ponyta, Pinsir.
Orada bir tane miyav e, balonu var parlak olan.
Aynen, Mia balonu var. Çok güzel parlıyor.
Ha.
Vallahi çok güzeller ya. Bunların da büyük ihtimalle böyle bir sticker albümü falan vardır. Albüme yapıştırılıyordur. Öyle tahmin ediyorum.
Evet, sona gelirken e, tabii biraz daha heyecanlanıyoruz. Şöyle taso hediyelerimiz var. Ben taso koleksiyonu da yapıyorum bu arada. Videolarda da, önceki videolarda da hediye etti sağ olasın. E, çok güzel paketli böyle Yu-Gi-Oh tasoları. Bu Yu-Gi-Oh'un da şeyini izliyordum ben. İlk birkaç sezonunu izlemiştim. Performet, Magician of Black Chaos, bir de Black Skull Dragon. Evet. Bu arada bombalara geldik. E, bunları ben bir açayım. Ben kendim arkasını çevireyim, öyle göstereyim.
Ee, bu bombalardan evvel son şeylere bak ha. Üç, üç tane taso koymuştum.
Aynen, aynen onları şimdi.
Gene jelatinli.
Aynen onları gösterdim ya. Jelatinli tasoları.
Yoklar.
Çok güzel. Evet. Dört tane bomba kart. Esas e, şeyim bu hani.
Bir de kutunun kutunun dibindekilere bak bir önce.
Evet. Son dört kartımızı gösteriyorum arkadaşlara. Şu an.
Ee, kutu, kutunun dibindekileri de göster de önce. Kutuyu bir eşele şöyle bir. Dipte iki şey daha var.
Kutunun dibinde Plays yazıya şey çıktı ya. Bunlar yapıştırma mı?
Ee, yok o dö dövme.
Çok güzel. Dövme. Ha.
Yapıştırıyorsun dövme olarak. Güzel bir dövme yapmışlar. Dö e, tattoo sheet diye geçiyor işte.
Play Asia şeyi var. Yapıştırması çıktı bir de.
Ee, işte bu, bunları gönderiyorlar adamlar her siparişte hediye olarak.
Evet. Vallahi iyiymiş. Biraz reklamını yapıyorlar tabii. Güzelmiş ama dövmeler nasıl dövme? Bunu bir
Böyle bir reklam yapmış gibi olduk gerçi ama <laughs> hemen söyleyelim, sponsor falan yok ortada, hemen söyleyelim seyircilere.
Aynen. <laughs> Doğru. Weather Weatherproof diyor.
Yani
Suyla yapılan dövme sanırım.
otur olabilir. Hiç denemedim çünkü.
Bu arada dört tane kartı heyecanla bekliyor izleyicilerimiz. Onlara bir göstereyim.
Artık onlar kaldı sadece değil mi?
Aynen. Sadece bunlar kaldı ve büyük kartlar yani. Evet. İlk kartımız Kristal Kintra.
Aynen öyle. Baba kartlar şu an. Kingdra.
Kingdra süper bir kart. Ee, Horsea, Seadra, Kingdra son evrimi bu arada.
Aynen son evrimi.
Süper bir kart. Mükemmel bir kart. Şöyle koyalım. İncinmesin. İkinci kartımız. İkinci kartımız. Evet. ikinci kart Golem. Kristal Golem. Hemen Kristal Kindra'dan sonra Kristal Golem.
Kristal Golem.
Golem de mükemmel. Ya bunların çok ayrı bir de duruşu var ya. Bu arada kristal type'ların hemen özelliğini söyleyelim mi videoda?
Söyleyelim.
Evet. Kristal e, type şöyle. E, sen atıyorum bu Kintra normalde su tipi. Sen bu su tipine e, eğer ki atıyorum elektrik tipi koyarsan Kintra elektrik tipine dönüşüyor. Yanlış bilmiyorum değil mi?
Ben de öyle hatırlıyorum.
Aa, öyle öyle. Kingdra doğru. Sen turun sonuna kadar e, senin koyduğun enerji tipine dönüşüyor diyor. Çok iyi bir özellik.
Orada öyle yazıyorsa doğrudur. Ben de öyle hatırlıyorum.
Aynen öyle yazıyor. Öyle baktım şimdi. Mükemmel. Golem'le Kingdra. Hemen bakıyoruz sırada hangisi? Evet. Kristal Nidoking. Bu da ya en güzel kristal kartlardan biri bence bu ya. Nidoking.
Benim beğendiğim e, şeydi, Ho-Oh ya o seride.
He ho doğru.
Beğendiğim kart.
Ho da senden almıştım bu arada. <laughs> Önceki
Hepsini benden aldım. <laughs>
Nidoking süper. Ya bu arada videoda da bir ufak bir gösterebiliriz onları. Nidoking. Kristal Nidoking. Artı son kartım göstereceğim.
İki tane Nidoking kalmış olmalı.
Aynen. Kabutops. Mükemmel bir Kabutops. Bu da Kristal Kabutops. Kristal Type bu da. Kristal Type'ler E serilerinin nadir kartları olarak diyebiliriz değil mi?
Aynen.
Allah öyle. Mükemmel bir Kristal Kabutops. Mükemmel bir kart. Çok değişik parlıyormuş bu da ya. Holosu falan çok garip yani. Bayağı bir parlıyor. Hemen bakayım. Diğer kristaller de...
Hem e, kartın her tarafında parlıyor. Ben şey mesela E şeridinde de parlaklık var gördüğün gibi.
Aynen ya, bakıyorum da el altında bu benim diğer aldığım kart. Aynen, onu da göstermeden geçmeyeyim.
Aynen, onunla final yapalım o zaman.
Onunla final yapalım. Şöyle Kristal Ho. Önceki alışverişimde almıştım. Mükemmel. Şöyle sana da göstereyim. Artı ama en e, görs...
Albüme, albüme koymamışsın gördüğüm kadarıyla.
Yok, ben albümde albümü elimde falan çevirirken yamulur falan. Ben böyle çok özel kartları normalde elimde tutuyorum ya. Hani şey, Top Loader'da.
Top loader.
Top Loader mükemmel konu.
Yine de e, ayrıyetten bir kutuya koy yani toz olmasın.
Tabi tabi dışarıda durmuyor. Bu arada gö- gösteriş yani görüntü olarak en sevdiğim kart da Houndoom'da. Senden aldıklarım arasında. Şöyle bir göstereyim.
Sen zaten e, Houndoom'u çok seviyorsun. Houndoom Pokemon'u değil mi?
Ya onu gördüm de sende dedim direkt zaten bunu da bana çöz diye direkt. <laughs> Çok güzel ya hani. Vallahi bu görüntüsü süper.
Şeyi güzel yapmışlar. E, E S S'de Dark Type kartlar çok güzel.
Kesinlikle. Dark Type'lar mükemmelken. Umbreon da öyle de.
Dark Type'lar özenmişler bayağı ya.
Vallahi kesinlikle öyle. Yani bu açılış bayağı bir uzun, çok güzel bir açılış oldu. Yarım saat falan toplamda. E, bütün iki partında toplamı.
E çünkü e, bayağı doldurdum yani sen e, video kutu açılışı yapacağım deyince hani kutu açılışı diyebilmek için içinde epey bir şey olmalı ki hani bir manası olsun.
Aynen. Bayağı. Aynen.
E, ben de şöyle düşündüm. Bu biliyorsun e, video oyundan da Collector Edition'lar olur ya koleksiyoncular için.
Hı.
Orada mesela
Söyleyeyim hani videoda genel olarak en sevdiğim ne oldu dersen, En sevdiğim e, tabii kristal kartları saymıyorum.
Yani en
E, onlar ayrı. En sevdiğim burada Drapion Level X.
ha işte.
E, bakıyorum ne aldım. Gyarados. Gyarados kartımı çok beğendim. Şu.
Ben Gyarados'u da çok seviyorum zaten.
Yani Gyarados, e, Blastoise.
Blastoise güzel ya.
Aynen. Gyarados'u, Blastoise'u, Booster Pack'leri, Drapion Level X'i çok beğendim. Ayrıca Nidoking Holo çok hoşuma gitti.
Yok ki klasik olunca şeyi de ben çok beğendim ya.
Aynen.
O e, trainer var ya işte bir bilmem ne.
<laughs> Tra- Tabii trainerlar da çok güzel Black and White'ı.
Trainer, trainer Holo'yu çok güzel yapmışlar.
E, Neo'larda
Yok hani hangisi? Bir şey de güzel oldu hani bu e, biliyorsun sahte kart dolandırıcılığı da oluyor ya bazen.
doğru doğru. Sahte kartlar satanlar var.
Gerçekte satıyorlar. E, her, e, orijinal kartlarda her set nasıl görünür hani onu da öğrenmiş oldular.
Tabii tabii. Ya
Hatta şey de güzel oldu bana soracak olsan. Her serinin farklı bir e, biliyorsun holo tasarımı var. Hani bazında böyle nokta nokta holo oluyor, bazında böyle değişik tarz bir holo.
evet. Öyle. Hani videoyu o zaman ufaktan bitirelim. Hani e, öncelikle sana teşekkür ederim. Hani izleyicilerimize de güzel bir aynen.
Ben çok teşekkür ederim. Çok eğlendim. E, gerçekten key- keyifli bir şey oldu.
Ben de.
Ben de çok iyi yapmışım aslında hani bu karışık lotu bütün serilerden koyarak.
Kesinlikle çok iyi olmuş. Hani
E, izleyen arkadaşlar da güzel bir rehber oldu. Güzel oldu yani, bayağı eğlendik hep beraber.
aynen. İzleyenlere de dediğin gibi güzel bir hani seyir zevki de oldu. Hem de rehber oldu. Şimdi hangi kartın hangi seriden olduğu ve gönderdiklerinin hepsi orijinal olduğu için hani sahte ve orijinal kart ayrımı da bir nebze yapabilirler. Video izleyerek.
Aynen aynen. Ya zaten hololar kendini bayağı belli ediyor yani ben orijinal.
Tuncay'la da böyle bir aynen. Tuncay'la da böyle bir üçlü video yaparız. Hani güzel olur.
Aynen sen e, YouTube'a aktar da Tuncay da seyreder, Tuncay'a da bir rehber olur.
Ay, <laughs> Tuncay'ı da vallahi sözünü aldım.
<laughs> Gerçi o biz, bizden bizden daha kıdemli YouTube'da da.
Yani, doğru.
Bayağı kıdemli hatta.
Ya Tuncay'ın da sözünü aldım. O da beraber dedi bir ara konferans video yapalım dedi. Artık yaparız.
Ya biz e, YouTube'da üçlü videolar yapalım, sallarız ortalığı ya valla.
Hı, doğru. Vallahi bana da öyle geliyor. İzleyicilere buradan
Aynen öyle. Üç, üç, üçümüz sallarız yani.
izleyicilere buradan e, videoyu sonlandırıyoruz. Tekrardan bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Aynen arkadaşlar, kendinize iyi bakın.
Kendinize kendinize iyi bakın.
Ee, arada bir kartlarla alakalı e, soru işareti olursa bu videoyu e, eğitim olarak kullanabilirsiniz.
Heh, eğitim olarak ya da altına yazın yorum olarak elimizden geldiğince cevap verebiliriz.
Aynen, e, görüşlerinizi de merak ediyoruz. Hatta e, hangi seriler size en çok e, en beğendiğiniz, hani böyle en size tarz olarak en yakın hangisi, hangi hololar falan, hangi Pokemon'lar, hani te, be, be, beğendiğiniz favori kartlarınızı da yorumlarda yazabilirsiniz.
Evet. Evet. Yorum olarak bahsedebilirsiniz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Aynen arkadaşlar, görüşürüz. Kendinize iyi bakın.